Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hayrat Vakfı İlmi Araştırma Heyeti ilk defa yayınlanan orijinal mektuplar ışığında BEDİÜZZAMAN SAİD NURSİ ve Hayrul Halefi Ahmet Hüsrev Altınbaşak isimli tarihçi hayat kitabımızın seksen dördüncü sayfası. doksan cilt kitabı ezberlemesi. Bediüzzaman Hazretleri Van'da kaldığı zamanlarda Bitlis'te hıfzını almış olduğu kırk kitabı, kitaba ek olarak elli kitap daha ezberledi. Bu kitaplar sadece dini ilimlerin esaslarına dair kitaplar olmayıp fenni, tarihi, edebi kitaplar da bunlara dahildi. Bu konuyla alakalı olarak kardeşi Molla Abdülmecid şöyle der. Kur'an-ı Kerim on beş gün içinde hıfzetti. Kamusul Muhit'ten, okyanustan altmış satırlık bir sayfayı bir defa okumakla ezberine alırdı. Evet, bu zat gerek medrese, gerekse mektep ilim ve fenlerinden ezberine aldığı metinleri, kitapları unutmamak için daima ezberinden okuyup tekrarlamaya mecburiyeti vardı. Ezberinde bulunan metinlerin toplamı otuz Kur'an kadar idi. Üstad Hazretlerinin kendileri de bu konuyla ilgili şunları söylemiştir. Ben gençliğimde Van'da Vali Tahir Paşa'nın konağında kalırken vali bana bir oda tahsis etmişti. Ben orada kalırdım. Her gece yatmadan önce üç saat kadar hafızamdakileri tekrar ederdim. O zaman hakikaten doksan kitabı hafızama almıştım. Her gece hafızamdakileri üç saat tekrar etmekle üç ayda da bir kitapların tekrarını yaparak devrini bitiriyordum. Ben geceleri hafızamdaki kitapları tekrarlarken merhum Tahir Paşa beni zikir ve evrat okuyor zannedermiş. Cenab-ı Hakk'a şükür kardeşlerim, bütün o mahfuzatım yani ezberlerim Kur'an'ın hakaikine yani hakikatlerine çıkmak için bana basamak oldular. Sonra Kur'an'ın hakaikine ulaştım. Çıktım baktım ki her bir ayeti Kur'aniye kainatı ihata ediyor gördüm. Artık ondan sonra başka bir kitaba ihtiyacım kalmadı. Kur'an bana kafi ve vafi, yeterli geldi. Bahsi geçen bu hadiseler Bediüzzaman'ın nedenli sağlam bir ilmi temeli olduğunu ortaya koyan vesikalardan sadece birkaçıdır. Rabbim üstadımızdan ebeden daiman razı olsun. Bizleri de kendisine talebe eylesin. Kalın sağlıcakla.